Herkese merhabalar, Fast Break'e hoş geldiniz. Ee, Bugün sizlerle hangi oyuncu hangi draftta seçilmiş birazcık ona bakınırken aslında yapmak istediğim şey şu. Ee, Aktif oyuncularda kendi draftının en iyisi kim? Ee, En aktif, daha sonra aktif ve en eski oyuncudan iki bin yirmi draftındaki çaylaklara kadar değineceğimiz bu listede çok fazla oyuncuyla başlayıp geçmişten günümüze kadar geleceğiz. Planım bu. Eğer başlarsak iki bin üç draftından aktif kalan sadece iki oyuncu var. Bu lebron ve Carmelo Anthony. Burada şu anda hangisinin daha iyi oyuncu olduğunu söylememize gerek yok. LeBron, e, bu sezon sakatlıkla birazcık zaman kaybetse de yirmi beş sayı, sekiz rebound ve sekiz asist büyük bir ortalamaya sahip. M V P yarışında sakatlanana kadar, e, belki de liderliği götürüyordu Jokic ve Embiid'le birlikte diyebilirim. Lakers şu anda LeBron'suz beşinci sırada idare edebiliyorlar. Yine de LeBron dönüşü çok büyük şey katacaktır. Carmelo'nun da Portland'la olan senesi iyi gitse de bir LeBron durumunda değil. Burada açık ara fark LeBron'da. iki bin dört draftına gelirsek aktif orada da iki oyuncu kaldı. Dwight Howard ve Andre Iguodala. Iguodala şu anda Miami ile birlikte o eski defans gücünü gösteremiyor ve efektifliği çok düştü. Daha sonra yüzdeleri çok düştü. yüzde kırkın altında saha içinde ve yüzde otuz civarında da üçlük atıyor. Dwight Howard Embiid'i yedekleme konusunda çok iyi iş çıkartıyor. yedi sayı ve sekiz rebound ortalamayla oynuyor. Ee, saha içinde aktif ve iyi işler çıkartıyor. Double double yaptığı maçlar var. Yani Dwight Howard bekleneni veriyor ve kariyerinin bu evresinde kendini toparlayarak Lakers'la birlikte geçen sene başlayarak buna çok iyi işler çıkardı ve Dwight Howard adına mutluyum cidden. iki bin beşte aktif kalan oyuncularda Chris Paul ve Lou Williams var. Burada da olacak şey belli. Ee, Chris Paul bu sene All-Star seçildi tekrar. Ee, Phoenix Suns'ı ikinci sıraya taşıdı. on sekiz, on beş sayı, beş rebound, dokuz asist ortalamalarıyla oynuyor ve Phoenix Suns'ın ikinci sırada olmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi. iki bin altı draftına bakarsak, e, P J Tucker, Redick'in, J J Redick'in yanı sıra, e, Paul Millsap, e, Kyle Lowry ve geçtiğimiz günlerde emekli olan LaMarcus Aldridge, e, öne çıkan isimlerdi son zamanlarda. LaMarcus Aldridge'in de emekliliğini hesaba katarsak, e, buradaki en iyi oyuncunun ben Kyle Lowry olduğunu düşünüyorum. on yedi sayı, beş buçuk rebound ve yedi asist ortalamalarıyla oynayarak Toronto her ne kadar iyi olması Lowry yine de Kyle Lowry. Savunması, dış şut isabeti ve oyun kuruculuğuyla birlikte inatçılığı, o liderliği Kyle Lowry'nin hala çok büyük bir etken, çok büyük bir parça. Kontrat senesi Kyle Lowry'nin. Nereye gideceği, bir playoff takımında neler yapabileceğini seneye göreceğiz açıkçası.
iki bin yediye bakarsak Kevin Durant. Açık ara Kevin Durant. Yani her ne kadar Al Horford, Marc Gasol gibi prime'ında çok iyi olmuş oyuncular ve bu sene ilk defa All-Star olmuş Mike Conley olsa da Kevin Durant hala Kevin Durant. Aşı sakatlığından sonra çok iyi bir performans gösteriyor. Efektif yüzdelerle yirmi sekiz sayı, yedi rebound ve beş buçuk asist ortalamayla oynuyor Kevin Durant. Kevin Durant hala Kevin Durant. iki bin sekize bakarsak Russell Westbrook, Serge Ibaka gibi oyuncular var. Ee, Russell Westbrook yine bayrağı teslim alan burada. yirmi iki sayı, on bir rebound ve on bir asiste tekrar triple double ortalamalarla oynuyor. Ve Wizards'ın e, sondaki yükselişlerinde cidden iyi performanslar gösteriyor Russell Westbrook. Sonlarda, son belki iki üç haftada diyebilirim. E, kendi formuna, kendi e, gücüne Russell Westbrook tekrar geri kavuştu. iki bin dokuza bakarsak bu birazcık zordu. Blake Griffin ve DeMar DeRozan gibi oyuncuların yanı sıra James Harden ve Stephen Curry var burada. Yani ikisini karşılaştırırsak Steph otuz sayı, beş rebound, altı asist ortalamalarla oynuyor. yüzde kırk sekiz saha içi, yüzde kırk iki üçlük ve yüzde doksan üç serbest atışla oynuyor. Harden yirmi beş sayı, sekiz rebound, on bir asist oynuyor. yüzde kırk altı saha içi, yüzde otuz altı üçlük ve yüzde seksen yedi serbest atış isabet yüzdesiyle oynuyor. Ben burada Stephen Curry'yi bir tık daha önde görüyorum açıkçası. Çünkü James Harden takım başarısını şöyle kıstaslamayacağım. Hani Steph Curry, Steph Curry. Warriors'ta başka kimse yok. James Harden'ın yanında Kyrie Irving ve Kevin Durant var. Ee, Steph Curry'yi bu sezon için bir tık daha iyi görüyorum açıkçası James Harden'dan. iki bin on iki kişi arasındaki bir yarış şu anda. John Wall ve Paul George. John Wall her ne kadar sakatlıktan dönse de Paul George bu sene iyi oynuyor. Cidden iyi oynuyor. Şut isabet oranı çok iyi. Ortalamalara bakarsak yirmi dört sayı, altı rebound, altı asist ortalamalarla iyi bir ivmede şu anda Paul George. Ee, skor patlamaları yaşadığı maçlar her zamanki gibi var. Clippers da üçüncü sırada Batı'da. Açıkçası bu başarının zaten yüzde ellisi Kawhi Leonard, yüzde ellisi Paul George diye de geçinebiliriz aslında. Paul George'u ben bu draftın şu andaki, bu sezondaki en iyi oyuncusu olarak görüyorum. iki bin on bir Kyrie Irving ve Kawhi Leonard arasında cidden çok fazla kaldım. Ee, çok benzer istatistikler aslında. Kyrie Irving yirmi yedi sayı, beş rebound, altı asist. Kawhi Leonard yirmi altı sayı, altı, altı nokta altı rebound, beş asistle oynuyor. Yüzdeleri de yakın. yüzde elli bir, yüzde otuz dokuz, yüzde doksan bir sayı, saha içi üçlük serbest atış Kyrie Irving. yüzde elli bir, yüzde otuz dokuz, yüzde seksen yedi Kawhi Leonard yuvarladığımızda. Fakat Kawhi Leonard'ın yaptığı o büyük defansif katkı Kyrie Irving'in yarım adım önüne alıyor beni bu konuda Kawhi Leonard'dan. iki bin on ikiye bakarsak Anthony Davis, Bradley Beal, Khris Middleton, Damian Lillard, muazzam oyuncular var burada. A D sezon hem kötü başladı hem de sakatlığından dolayı bu listeden çıkarttım. Khris Middleton da diğer ikilinin seviyesinde değil. İki kişilik bir yarış aslında bu. Damian Lillard ve Bradley Beal. Ee, Dame yirmi sekiz sayı, dört rebound, sekiz asist ortalamaların yanı sıra yüzde kırk dört saha içi, yüzde otuz yedi üçlük ve yüzde doksan üç serbest atışla oynuyor. Bradley Beal en son baktığımda sayı lideriydi. Galiba hala öyle devam ediyor. otuz bir sayı, beş rebound, beş asistle oynuyor. yüzde kırk sekiz, yüzde otuz üç ve yüzde doksanlık e, shooting splits'e sahip.
Takım başarısında özellikle Damian Lillard'ın C J McCollum ve Jusuf Nurkic yokken aldığı yükü ve taşıdığı yeri Portland'a bakarsak ben Damian Lillard'ı bir tık daha önde gö-, görüyorum ki M V P yarışında da Damian Lillard ilk beş adaydan bir tanesi benim gözümde. iki bin on üçe bakarsak C J McCollum, Rudy Gobert, Giannis Antetokounmpo. Giannis yine özel bir sezon geçiyor. yirmi sekiz buçuk sayı, on bir rebound, altı asistle. iki bin on üçün tacı da her zamanki gibi Giannis Antetokounmpo'da. iki bin on dörtte Zach LaVine ve Julius Randle gibi ilk All-Star'ların seçilmiş oyuncuların yanı sıra M V P yarışının iki, e, önde götüren uzunu Joel Embiid ve Nikola Jokic var. M V P yarışındaki gibi doğal olarak burada da ben Nikola Jokic'i bir tık önde görüyorum. Ortalamalarına bakarsak yirmi altı, on bir, sekiz, bir buçuk top çalma Nikola Jokic. yüzde elli yedi, yüzde kırk iki ve yüzde seksen beşte şut, e, oranları var. Embiid otuz sayı, on bir rebound, üç asist, bir top çalma, bir nokta dört blok. yüzde elli bir, yüzde otuz sekiz, yüzde seksen beş buçuk. Yani şut ortalamaları da yakın ama, e, Jokic'in çok yönlülüğünü ve Denver'ın en büyük parçası olmasını bir tık daha önde görüyorum açıkçası ben. Nikola Jokic görmediğimiz şeyler yapıyor. Ben Jokic'i bir tık daha önde görüyorum o yüzden. Ama Embiid diyenlere de kesinlikle katılırım. iki bin on beşe bakarsak Devin Booker, Karl Anthony Towns, D'Angelo Russell ve Kristaps, Kristaps Porzingis var. Ee, bu yarış Cat ve Booker arasında geçiyor. İki yakın arkadaş arasında geçiyor. Booker yirmi altı sayı, dört rebound, dört buçuk asist. Cat yirmi beş sayı, on bir rebound, dört nokta altı asist. Ee, yakın ve iyi yüzdelerle oynuyor ikisi de. Fakat takımlarının bulunduğu yere bakarsak ben Devin Booker'ı bir tık daha önde görüyorum ki Devin Booker All-Star da oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on altıya bakarsak Brandon Ingram, Jaylen Brown, Ben Simmons, Jamal Murray, Domantas Sabonis, cidden çok iyi oyuncular var arasında. Ee, üç oyuncu arasında Brandon Ingram, Jaylen Brown ve Ben Simmons arasında geçiyor. Ben Simmons yılın savunmacısı oyu ödülünde ilk iki adaydan bir tanesi, e, Rudy Gobert'le birlikte. Jaylen Brown ve Brandon Ingram da takımlarının çok iyi önemli işler yapan, e, iyi kanat oyuncuları, iyi efektif skorer kanat oyuncuları. Fakat, e, Jaylen Brown'un bu sene ilk defa All-Star olmasından dolayı her ne kadar Brandon Ingram'ı çok sevsem de hani burun farkıyla Jaylen Brown'u önde görüyorum. Yüzdeleri ikisinin de iyi. E, yirmi dörder sayı ortalamayla oynuyorlar. E, reboundları yakın. Ingram'ın iki asist fazlası olsa da Jaylen Brown'un, e, All-Star olması ve savunma farkından dolayı Jaylen Brown'u bir tık daha önde görüyorum. iki bin on yedi Jayson Tatum, Donovan Mitchell, De'Aaron Fox ve Bam Adebayo dörtlüsü bu sene özellikle dikkate, e, gelen isimler. Ben bir tık daha geride kalsa da Fox son zamanlardaki atılımıyla, son zamanlarda çıldıracak derecede iyi oynamasıyla bir yarım adım önde olsa da Bam'den yine iki kişilik bir yarış birazcık Jayson Tatum ve Donovan Mitchell arasında. Takım başarısıyla birlikte Donovan Mitchell'ın All-Star'dan sonraki çıktığı performansla birlikte umarız, umarız hızlı iyileşir Donovan Mitchell. Utah için çok önemli bir faktör. Ve yirmi altı sayı, dört rebound, beş asist ortalamalı, yani iyi de şut efektifleri, efektifliğiyle ve takımın Olmasından dolayı ben Donovan Mitchell'ı bir tık daha önde görüyorum ki Jayson Tatum diyenler de gayet e, haklı derim. Tatum yirmi altı sayı yedi rebound dört asistle oynuyor bu arada. iki bin on sekiz Luka Doncic, Luka Doncic. Her ne kadar arkasında bir S G A ve Trae Young olsa da Trae Young yirmi beş sayı dokuz reboundla oynuyor. dokuz asistle oynuyor. S G A de yirmi üç sayı beş rebound altı asistle oynuyor. Hani yirmi sekiz sayı sekiz rebound ve dokuz asistle oynayan All-Star Luka Doncic'i arkasında da geçe, yani geçemeyiz. Yani Memphis'e attığı game winner bile Luka'nın ne kadar sihirli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. iki bin on dokuz Zion, Ja, R J ve DeAndre Hunter arasında geçiyor. Zion açık ara diyebilirim önde olmasından dolayı. Ja bir tık geride kaldı bu sene. on dokuz sayı ve yedi asistle oynuyor. Zion Williamson yirmi yedi sayı yedi rebound üç asistle oynuyor ve All-Star oldu. Enfes bir şekilde sezon ilerledikçe Zion Williamson performanslarını arttırıyor ve çok iyi bir durumda Zion Williamson. Ingram'la birlikte Pelicans'ı playoff'a sokmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve umarım da sokarlar. Büyük bir Ingram ve Zion Williamson fanı olarak söylüyorum. Özellikle Ingram. Umarım ikisi de takımını bir şekilde playoff'a sokar diyeyim. Ve bu senenin draftına bakarsak önde götüren üç isim var. Bu yılın çaylağı e, yarışında da önde götürecek üç isim. Anthony Edwards, Lamelo Ball ve Tyrese Haliburton. Tyrese Haliburton ilk başlarda uzun süre önde getirse de Lamelo Ball enfes bir oyuncu. Hornets'i sırtına alıp, yani aslan payını ona veriyorum o yüzden. Hornets'i sırtına alıp playoff yarışına soktu. Terry Rozier'la birlikte e, P J Washington, P J Washington, e, Gordon Hayward, e, Miles Bridges'la birlikte cidden playoff'ta önemli bir yere soktu Charlotte Hornets'i. Sakatlanana kadar da on altı sayı, altı rebound, altı asist ortalamalarıyla oynuyordu. Şutu çok büyük bir soru işaretiydi. İyi de şut atıyor Lamelo Ball şu anda. Sakatlanana kadar yüzde otuz yedi buçukta üçlük atıyordu. Tyrese Haliburton ve Anthony Edwards da çok iyi. Son zamanlarda özellikle Anthony Edwards çok iyi. Ama ben tekrar şu anda baktığımızda sezonun ve yılın çaylağını hala Lamelo Ball olarak düşünüyorum. Geçmişten günümüze gelmek cidden çok keyifli. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Oyuncuları değerlendirmek, istatistiklerini, hani Shai Gilgeous-Alexander veya Bam Adebayo'nun buralarda olmasını hiçbirimiz beklemiyorduk mesela. Julius Randle'ın da ilk birkaç sezonundan sonra All-Star olabileceğini beklemiyorduk. Rudy Gobert'i, C J McCollum'u beklemiyorduk. Fakat beklediğimiz e, Anthony Davis, Joel Embiid, Devin Booker, Cat gibi çok iyi oyuncular da var. Bu sezona bakarsak benim düşüncelerim böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.